Bugün bir imam kardeşim aradı beni. Hocam dedi, bir festival var bizim buralarda. Çağırdılar beni. Önce Kur'an-ı Kerim okunacak, ondan sonra kadınlar sahneye çıkacaklar, içecekler, şarkı söyleyecekler. Böyle bir mecliste Kur'an-ı Kerim okumam caiz olur mu dedi. Kardeşlerim, bu ne haldir? Allah Teala o kupkuru topraktan bize üzüm versin, kayısı versin. Bir kökü toprağa koyuyorsun, ondan sana onlarca, yüzlerce salkım veriyor. Onun içerisinde toprağa baksan orada tat yok, orada şeker yok, orada su yok. Ama o kupkuru dallardan Allah Azze ve Celle bize üzümler veriyor, kayısılar veriyor, elmalar veriyor, nimetler veriyor. Peki o nimetleri Rabbim bize ikram edince Allah Azze ve Celle'ye şükretmemiz gerekmez miydi? Sana hamdolsun ya Rabbi, bu nimetleri bize sen ikram ettin, sen lütfettin demek gerekmez miydi? Secdeye kapanmak gerekmez miydi? Ya Rabbi, eğer sen bunları alırsan, sen ya Rabbi, kul araytum in asbaha ma'ukum gavra. Eğer suyu çekersen o zaman femen ye'tikum bima'in ma'in. Suyu kim getirir? Yerin altı kaynaklar kurusa, semadan yağmur yağmasa, o zaman biz burada üzüm alamayız Allah'ım, kayısı alamayız Allah'ım, veren sensin Allah'ım, ikram eden sensin Allah'ım. Kul araytum in asbaha ma'ukum gavra femen ye'tikum bima'in ma'in. Kim su getirebilir? Nehirler kurusa, yeraltı kaynakları kurusa, o zaman dağların tepesine şarkıcıları çağırmaz, dans edenleri çağırmaz. O zaman abidler, o zaman salihlere gider. Derdiniz ki gelseniz şu dağ tepelerine çıksak, oralarda ellerimizi kaldırsak, Ya Rabbi ektiğimiz buğdayı alamaz olduk, meyveler kurudu Allah'ım, yağmuru göndersen diye. O zaman Allah Azze ve Celle'ye dua ederdiniz. Peki yağmur gelmeyince dua dua ona yalvarıyorsunuz da o yağmuru gönderen topraktan size kayısılar, üzümler, meyveler ikram eden Allah Azze ve Celle'nin bu ihsanına, bu lütfuna festival adı altında dansözleri, bedenini açan o yarı çıplakları çıkartarak neden Allah'a isyan ediyoruz kardeşlerim, neden?